Arkadaşlar bugün sizinle birlikte zehirli jelibon oynuyorum kardeşlerimle. Elif ilk sen başla, küçüksün çünkü. Önce ben.
Güzel.
Bugün
Seç.
Tamam.
Tamam.
ben.
Zeynep seç.
Tamam.
Ben seçiyorum. Tamam. Bunu seçiyorum.
Tamam.
Bekle bekle. Bunu seçiyorum.
Görmedim zaten. Tamam mı?
Tamam.
Dön.
İlk ben başlasam.
İlk küçüğümüz başlasın.
Başla.
Güvenli.
Güvenli.
Tadı güzel.
Güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Güvenli. Güvenli. Ben de değil mi?
Bu.
Güvenli.
Hangisini aldın? Güvenli.
Güvenli.
Aa, benim de yandı.
Gitti. Zeynep elendi.
Bu.
Elif bekle. Şimdi kapat gözlerini. Tamam. Seç oradan bir tane. Tamam seç. Çünkü seninkisi.
Tamam.
Tamam seçtim. Ben de seçiyorum. Başladım. Bu.
Tamam.
Salonda oynasın olmaz mı?
Şu.
Zeynep.
Güzel, iyi.
Ne?
İyi, iyi.
Salonda çeksin.
Doğru.
Ha bunlar kaldır hele.
Güvenli.
Zeynep.
Hangi?
Götür bunu bu.
Bunu seçtim.
Güvenli.
Bu.
Bu.
Ben ders çalışacağım.
Yandın. Dırırırı. Elif bekle bekle. Şimdi seninkisi beni yandırana kadar devam ediyor.
Ya yiyeceğim.
Bu.
Yandı.
Şimdi koyalım sizin ikinize.
Güzel bu da
Ama ben istiyorum.
Görüşürüz.
Ben kaçar.